Armutlar Diyarına hoş geldiniz. Herkese selam arkadaşlar. Cale ve Mila'nın yeni evini size gösterecektim. Fakat oyuna girer girmez böyle bir bildirimle karşılaştım. Bu değişik bir kanka yapmıştık okulda. Bizi baloya <laughs> çağırıyor. Ama biz kız arkadaşımızı davet edeceğimiz için hayır diyorum. Evet arkadaşlar, yeni evimiz bu şekilde oldu. Artık Cale genç biliyorsunuz. Kendisine ait bir alan olsun istedim. Paramız bitti. Hatta yetmedi. Bu yüzden Mila'ya 2-3 resim çizdirdim. En azından temel birkaç şeyi daha tamamladım ama hala Cale'in yaşam alanı, yaşam alanı diyorum çünkü ona bir kat yaptım arkadaşlar. Hala yaşam alanı maalesef tam değil, yani tamamlanmış durumda değil. Bahçeyi şöyle yan tarafa aldım arkadaşlar. At için, Clover için de bahçeyi boş tuttum. Bilerek doldurmadım. Mezarlarımız burada duruyor. Anne ve babamızın mezarı. Şimdi Mila'nın odası yine bu şekilde, üst kata çıkıyoruz. Böyle bir oturma alanı yaptım Mila için. Mila'nın yatak odasını şöyle göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi şeyler, resimleri var burada Kiyoshi ile. Şurada da geçen günkü kostüm partisinden kalan resmi. Böyle. Üst kata da artık Mila için banyo yaptım arkadaşlar. Şöyle şuradan manzaralı bir şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi size alt katı göstereceğim arkadaşlar. Giriş böyle. Ördüğümüz posta kutusunu koydum. Örgü köşesi yaptım böyle. Evet, evimizin girişi böyle arkadaşlar. Televizyonu küçültmek zorunda kaldım. Para durumumuz çok kötüydü çünkü. Ama ilk işim onu büyütmek olacak bu arada. Böyle yine resimlerimizi koydum. Hep aynı poz olmuş ama başka resim olmadığı için öyle yaptım. Yeni resimler çekilince onları değiştireceğim. Şöyle mutfağımız. Bu da yemek köşesi. Biri geldiği zaman arkadaşlar 4 kişi oturup yemek yiyemiyordu. Masamız 2 kişilikti. Onu değiştirdim. Şöyle. Şimdi size Cale'in yaşam alanını göstereceğim. Bahçeden bu şekilde çıkıyoruz ve evet arkadaşlar alt kata gidiyoruz Cale'in yaşam alanı için. Evet arkadaşlar, Cale sporla uğraşacak biliyorsunuz. Rahatlayıp güzel bir alan oluşturmak istedim. Ona rahatlayabileceği bir alan. Böyle bir kaplıca köşesi yaptım. Mila da bunu kullanacak tabii ki. Güzel olacak bence. Direkt hazır odaydı bu zaten, onu aldım. Cale'in odası bu şekilde oldu. Evet. Bilgisayar inşallah alacağız ileride. Paramız olunca.
Cale burada uyuyor. Tam bir genç odası oldu bence. Ne düşünüyorsunuz bilemiyorum. Bu da çocuklukta biliyorsunuz izciydi. Topladığı hayvanları falan koydum. Burayı spor yeri yapacağım arkadaşlar. Ama tabii spor aleti alamadım. Burası böyle hala inşaat halinde. Burası da banyosu olacak. Bunları koydum çünkü şu anda da hani kullanması gerekecek büyük ihtimal. Evet, şöyle geniş açıdan da size göstereyim. Artık evimizi son kez yeniledik diyelim. Çünkü Kay genç arkadaşlar. Hani bundan sonra başka bir evre yok. Daha fazla bir şeye ihtiyacı olacak bir durumda olmayacak. Ah, arkadaşı gelmiş. Kale uykusunu. O bu arada odalar... Aa, ne yapıyor bu ya? Odalara girince nedense ayakkabıyı çıkarıyorlar. Yanlışlıkla ayar mı yaptım? Ne yaptım bilmiyorum. Evet de amca ne olacak? Bu çocuk da... Aa, ha. Nerede çocuk? Sesini duyuyorum. Bu ne ya? Ah, gardıroba mı girmiş? Niye ki? Aa. Neyse uyandıralım artık. Başımızda bekliyorum. Manyak mı lan bu? Aa, bu arada arkadaşlar giysilerini falan da değiştirdim.
Quixna. Quixna.
Mila'nınkileri de değiştirdim. Bayağıdır hep aynı şeyleri giyiyor.
Famoosh. Flubagorg Frieza.
Onları da size göstereyim bir dakika. Okul üniformasını değiştirmedim.
Oh.
Kayle'e böyle bir tarz yaptım. Balo giysilerini birkaç tane değil ya 5 tane yaptım arkadaşlar. Baloya giderken çünkü böyle resmi giyiniyor ya. Farklı farklı yaptım o yüzden. Evet, at binicilik için böyle bir kostüm yaptım. Bunlar pijamaları, parti giysileri, yazlıkları ve kışlıkları. Şimdi Mila'yı size göstereceğim. Mila'nın saçlarını kısalttım arkadaşlar. Artık küt saçlı. Bunlar da spor giysileri. Evet, pijamaları. Parti giysisi. Ha, bu arada şu gözlüklere bayılıyorum gerçekten. Bu custom content eski bir custom content. Eski şeylerimin arasında buldum, dosyalarımın arasında. Bu şapka da aynı şekilde.
Bu gözlük de öyle. Kışlıkları. Evet arkadaşlar. Bu şekilde yeni stillerini de size göstermiş oldum. Eyvah, su tasarrufu günüymüş. Allah Allah, bunlar bu çocukla çok iyi anlaşamıyordu. Ben anlamadım. Neden öyle oluyor? Allah Allah. Ay çocuğun da gönlünü almak gerekiyor. Ay riskli soru soruyordum az kalsın. Yanlışlıkla flört edecektik vallahi çocukla. Clover'a böyle ot birikintisi koydu. Aa, Mila yangın çıkardı. Söndür hemen. Güvenli bölgeye kaçsan. Hah, kaçtı. Aa. Vay, Kayle'e bakın, cesur. Aha, Mila da şey yaptı. Sigortadan para geldi. Oo. 3400 mü? Yandık. Aha, büyük kahvaltı varmış. Yalnız ben eve gerçekten yanlışlıkla bir ayar yaptım büyük ihtimal. Çünkü gördüğünüz gibi ayakkabılarını her yerde çıkarıyorlar. Ya abla kardeş ne tatlılar. Çocuk ayakta mı yiyor? Bu taraf kullanılmıyor olamaz herhalde. Yo, bu çocuk ne yapıyorsun acaba? Ocağımız bile yok. Bu çocuk ne yapıyor? Aa, bu arada evi süsleyelim. Nerede bizim süsleme şeysimiz? Vardı. Ha, burada. Arkadaşlar, Kayle'in arkadaşı yok. Bir tane arkadaşı vardı. İsmini zor söylüyordum hatta. Nerede o? Allah Allah. Mila da tanıyor kızı. Onda da gözükmüyor nedense. Çok tuhaf. Hunter'a balo için teklifte bulunacağım. Bir dakika, üstüne tıklayınca seçenek çıkıyordu. Bir teklif işareti oluştur. Hadi bakalım. Aa, buraya mı yapıyormuş? Tüh. Bilmiyordum. Biraz tuhaf olacak şimdi ama. Hah, oluşturduk. Mükemmel kalitede oldu. Hunter nerede? Aa, odamıza gidiyor ben yeni odamızı görmek için. Ev anahtarını ona da verelim. Bakalım ortamı beğenecek mi? Evet, teklif işaretini vereceğim. Eyvah, futbol şeyine gidiyor. Gelince verelim o zaman. Wow. Bu kız burada işte. Allah Allah. Tanıyoruz da. Ama yok arkadaşlıklarımızda. Kız sıfırlanmış bir de yani. Benim ona giydirdiğim giysileri de giymiyor. O ses ne diyorum? Kedi sesi meğer TV'den geliyormuş. Aha, döndü. Hadi işareti verelim.
Aa.
Tadavelpembo?
Aa. Böyle teklif ediyor.
Barumis Quill.
Ay Mila'nın nasıl hoşuna gitti, mutlu oldu. Balo ipuçları isteyelim. Baloyu birlikte atlatacağına söz ver.
Gumyo Ying.
Kış festivali hediyesi, hadi fotoğraf makinesi verelim. Beğendi bu sefer. Notlarımızla da böbürlenelim yani, bunu hak ediyoruz. Aha, Noel Baba geldi. Hediye istedim. Hadi bakalım, güzel bir hediye ver bize. Bu ne ya? Tamir aletleri verdi. Dalga mı geçiyorsun? K listesi bakalım.
Gofa. Wave.
Kitap verdi. Dalga geçiyor bu adam bizle ya. Döveyim ben bu adamı bence. Kale güçlü. <laughs> Hadi rahatlayalım ya. Kaplıcaya girelim. O kadar kaplıcayı boşuna mı yaptık? O kadar para döktük. Boho'yu soralım. Ablamızdan biraz bilgi alalım. Aa, bu ne ya? Kirli mi? Daha hiç kullanılmadı ki.
Yep.
Allah Allah. Ne korkusunu yendi? Karanlıktan falan mı korkuyordu yoksa? Hani ölüm korkusudur. Aa, yangın korkusunu yendi. Aa, ay çok sevindim şu anda. Sonunda ateş yakabilecek Mila. Şimdi kaplıcayı temizleyeceğim. Hop. Evet, tertemiz olacak şimdi. Artık duş almamız gerekiyor. Evet, cilt bakımımızı da yaptık, uyuyoruz. Evet, yeni bir okul günü. Ve Kale aç.
Yumba.
Hemen yemek yiyelim. Genç öğle yemeği yiyelim bakalım ne. Aa. Aa, niye ki?
Yibs.
Bakalım genç yemeği neymiş? Aa. Ya bu Kale de yani höp diye bir anda yiyiveriyor yarısına. Yalnız yemek yedi de hiçbir şeye de yaramadı yani. Hala aç bu çocuk ya. Hadi bakalım. Vay, ayakta alkışlanmış. Hemen öğle yemeği yiyeceğim. Hiç doymadı nedense. Sınav falan mı var bugün? Ders programı nasıldı ben hiç hatırlamıyorum. Ne ki bu? Ne oldu? Ne oluyor ya? Aa, nereye geldik ya? Aa,
Steve, Murbanagoosh.
bu ne? Aa, mesleklerle, kariyerlerle alakalı bilgiler alacağız galiba. Kariyerle alakalı bilgi alalım. Bu aşçılık falan mı? Niye böyle giymiş? Hadi. Anlat amca. Hadi dinliyorum. Hani hiçbir şey anlatmadı. Kariyerle ilgili ayrıntılar.
No Chongo. Aro.
Ne kadar ayıp adamın karşısında. Ama bize bilgi vermiyor.
Rosla Nagar. Huh? Huh?
Bu işten de hoşlanmadı galiba çünkü esniyor. Dinleyince mi acaba bilgi alacağız? Yo. Allah Allah. İyi de hiçbir bilgi vermiyor. Hadi kartopu savaşı yapalım buradaki öğrencilerle. Allah Allah, yine bir şeyler oluyor. İkinci bir sim etrafında olmaya dayanamıyor. Yoksa bu kinci bir çocuk mu? Kimden rahatsız oluyor? Ya erken mezun falan olmak istemiyorum ya. Olacağım tamam da şimdi değil. Hadi eğlenelim. Çok da eğlenmiyor galiba. İyimser simleri seviyormuş. Hadi futbol antrenmanı oynayalım. Allah Allah. Evet, pratik yapıyorum. Aha, futbol sporları günü. Atletizm sahasında gerçekleşiyormuş. Hemen gidiyorum. Evet, o kızı da getirdim bu arada. Wow. Aa, kız da amigo galiba. Wow. Kale'in pozlarına bakar mısınız? Ya çok tatlı değil mi? Ya bakar mısınız pozlara? Ya, öpücük de atıyor. Evet, şimdi futbol alıştırması yapalım. Bu ne? Amigo takım üyesi. Hangileri futbolcu şimdi bunların? Yarışma puanımızı gönderelim. Ne olduğunu bilmesem de.
Yumba.
Üçüncü sırada mı? Yalnız bu kız da güzel ha. Ay bu kızı da ne ara duydun acaba? Aa, saat 10'a kadarmış. Tamam, 10'a kadar bir sürü puan yaparız ya. Eyvah, yeni puanı veremedik. Saat ne ara geçmiş hiç görmedim. Bir dahakine artık. Oo. Kale'in durumu vahim halde arkadaşlar. Hemen eve dönüyoruz. Leş gibi olmuş. Neyse, bir sürü futbol arkadaşı yaptık, tanıştık. Yeni kankalar yaptık. Ekstra kredi yapmayacağım. Zaten Kale bayağı başarılı. Bu kadar hırpalamasına gerek yok kendine. Evet, yeni bir okul günü ve nedense yazlık mı giymiş bu Kale ya? Aa, sınavmış. Evet, hoca bir şeyler anlatmıyor zaten belli. Aa, telefonunu alıyor kız. Sınavda eline telefon alıyor, bir şey demiyorlar. Kopya çekiliyor mu acaba? Aa, yeni bir öğrenci gelmiş. Hemen onunla tanışalım. Bu kızı daha önce görmedim. Kale galiba sarışınlardan mı hoşlanıyor ne? Wow, diğer öğrenciler de dolaplarını süslüyor. Bu oyunlarla süslemiş bu çocuk. Gamer galiba.
Aa, bu çocuğu gördükçe Kayle'in siniri bozuluyor ya. Hiç hoşlanmıyor bu çocuktan. Kindar bir çocukmuş. Evet, farklı bir sınıf daha varmış. Bunlar ikinci sınıf mı acaba? Kaçaklar. Aa, biz de mi kulübe girsek? Hadi bakalım. İnşallah iyi bir cevap vermişizdir. Kaçaklara başvuracağım. Sınav bitsin de.
Sharky Growl.
Aha, kulübe girdik. Ha, gidiyoruz. Bu dedenin de aşk hayatı bayağı hızlı ha. Sürekli soru soruyor. Şununla buluşayım mı? Bununla buluşayım mı? Ben de git diyorum sürekli. Ay, bahçeye hiç bakmadık. Kale neyi tamamlamış?
Roby.
Patul.
Shnisi Abina.
Kale'in özellikleri bayağı iyi bu arada. İnsan sarrafıymış. Aa, Mila da insan sarrafıymış. Evet, yılbaşı günü olduğu için beraber hediyeleri açacağız arkadaşlar şimdi. Evet, hadi bakalım beraber hediyeleri açalım. Noel Baba bize hediye bırakmıştı biliyorsunuz. Bakayım.
Grinza.
Aile envanterine gitti galiba.
Bueno.
Hemen bakalım, çok merak ettim. Anladık dede ya, sen de yani hem dandik hediyeler veriyor. Bakalım buraya iyi mi bırakmış? Ne, baharatlık ve tren şeyi mi? Wow. Ne diyeyim amca ya? Neyse, daha kötü hediyeler de aldığımız için şey yapmayacağım yani.
Sharky Growl.
Kulüp buluşması mı? Ha. İsterim, kankamızı da alalım. Evet, yani birazcık kulüpte oynamış olalım. Aa, Hunter da bu kulüpteymiş. Wow, Hunter'ı çağırmamıştık. Bize bozulmaz inşallah. Aa, köpüş.
Cravow. May.
Evet, biriyle futbol oynayacağım. Kankamızla oynayalım. Şimdi bu kulüpte ne yapmamız gerekiyor? Aa, Hunter falan kaçaklarda değilmiş. Neden geldi o zaman? Tamir. Ha, sabote et. Haylazlık.
Orb. Reepsta.
Ha, ben bu kulüpten çıkıp kendi kulübümü kuracağım arkadaşlar. Burası neresi bu arada? Çok güzel. Aa, vay canına. Aa, evlerinin dibinde plaj var. Aa, bu düğünü olan şehir mi? Yo. Ya bu antrenmanı 4 kere yapmam gerekiyor bitmesi için. Bu niye bu kadar saçma ya? Hem vakit alıyor.
Yibsy.
Kaçakları hoş bulmadım hiç ya. Güzel değilmiş sizin kulübünüz.
Yabia.
Festivale gidiyorum. Haydi bakalım. Evet, Mila'yı da getirdim. Kiyosi'yi de çağıracağım. Aa, Mila birazcık mutsuz. Galiba tek kalınca biraz canı sıkıldı.
Peki bu ikisinin abla kardeş, mükemmel abla kardeşliğini ne yapacağız diyecektim. Balo zamanı gelmiş. Ya hem yılbaşı hem romantik festival hem balo aynı anda. Ha bir de kulüp toplantısına gitmiştik. Yani gerçekten çok yoğunuz. Artık gün demeyeceğim, hafta yetmiyor yani. Hafta yetmiyor. Hani Hunter nerede? Aha içeride. Oo. Evet, bu sefer yemekler dolu. Bu beni çok mutlu etti. Ördek kızartma yiyeceğim. Aa. Keyle yine abuk subuk kokular geldi. O romantik müzik. O zaman hemen dans edelim. Sevgiliyle birlikte dans et. Hadi bakalım. Aa. Neden dışarıda dans ediyorlar ya? Ama öyle olmaz ki. Yine çıkıyorlar. O zaman sadece dansa tıklasam mesela. Ördek yiyeceğim. Neydi? Ördek kızartma. Wow. <laughs> Kale partinin tadını çıkarıyor. Ödül töreni mi? Aa, biz oy vermedik. Balo kraliçesi falan seçeceklerdi. Aa. Aha bu kızı. Aa. Hunter'a bakar mısınız? Soytarı oldu. Bu kız da kraliçe oldu. Ha. Hemen günümü aydınlattım diyeceğim. Fotoğraf kabinini kullan. Hadi bakalım. Önce Hunter'la çekilelim. Ay yalnız görevlerimiz varmış. Yapmadık hiç. Fotoğraflar envantere geliyor muydu? Gelmiyor galiba. Aha geldi. Haylaz fotoğraf. Morgan'la da haylaz fotoğraf çekilelim. Yine başarısız balo. Görevleri görmedik çünkü. Evet, arkadaşla diyorum ve Morgan'ı da alıyorum yanıma. Balo kraliçesiyle takılmak bizim hakkımız. Evet, eğlenceli bir yere gel. Abla ne yapıyorsun bu soğukta ya? Hadi Morgan'la romantik yolculuk. Romantizm. Oo. Aa, romantik faaliyetler içindeyiz arkadaşlar. Kulüpten nasıl çıkıyoruz acaba? Ben bunu daha önce de bulamamıştım sanki. Yeni bir kulüp yapacağım. Ay çok seçenek var ya. Gerçekten ne seçeceğimi şaşırıyorum. Bowling de olsun bence. Dans seçtim. Şarkı söyleme seçtim. Karaoke falan yaparız diye. Futbol oyununu da seçeyim. Bowling de seçiyorum arkadaşlar. Yapılamayacak şeylere kötü şeyler ekleyeceğim. Nesne çalmak yasak. Sabote yasak. Şimdi kaba yasak. Haylazlık yasak. Evet, eğlence grubu.
Aa, posta kutumuzu yolladım yanlışlıkla. Aa. Aa. Bir tane kız gelmiş. Hemen tanışalım. Genç kızmış. Mila'ya posta kutusu ördürüyorum. Şimdi balo kraliçemizi çağıralım buraya. Evet, Morgan'a da anahtar vereceğim. Evet, yeni posta kutumuz arkadaşlar. Tatlış bir posta kutusu yaptık. Yok ya, bu kız şeytani bir kız. Anlaşamıyorum ben bununla. Hunter çağıracağım. Aa, uyuyor. Evet, başucumuza böyle kendi resmimizi koyalım. Ya çok tatlı ama. Evet arkadaşlar, artık bölümü bitiriyorum. Kale ile okula gitmeye ve olabildiğince değişik değişik aktiviteler yapmaya devam edeceğiz. Aha, ikisinin resimleri Hunter'la bakalım. Ya çok tatlılar ama. Ay süper. Bunu, başucuma bunu koyabilirim belki. Düzenleyeceğim. Ona bir bakacağım arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşürüz. Hoşça kalın.